Merhaba arkadaşlar, çıkmış sorularımızı da bitirdik ama ben soru çözmeye devam ediyorum. Çünkü farklı soru stillerini de görmenizi istiyorum. Özellikle yeni nesil sorularını dikkatle incelemenizi öneriyorum. Bu tarz sorular Türkçe'de çok önemli. Diyerek 31. sorudan devam ediyorum. Yandaki davetiyede kaç fiilimsi bulunmaktadır diye sormuş. Bakalım hemen. Sayın Veli, İlköğretim Okulu öğrencilerimizle hazırladığımız, bak dık dik var burada, dikkat et, yumuşama olmuş sadece. O zaman burada bunu sıfat fiil olarak almam gerekir. Bir tane buldum. Sözcükler Dile Geldi adlı şiir dinletimizde sizlerle birlikte olmaktan, olmak, mekmak var. 2 oldu. Mutluluk duyarız. Başka da yok. Özel Evrensel İlköğretim Okulu Türkçe Zümresi demiş. O zaman burada iki tane vardır deyip geçmem gerekir. Peki burada başka alabileceğim bir kelime var mıdır diye düşünüyorsan eğer, mesela sözcükler dile geldi. Geldi burada yüklemdir ve d, di kip ekidir. Bu tarz kelimeleri ben alamam. Daha önceki videolarımda da söylediğim gibi kip eklerini, kişi eklerini fiilimsiler alamazlar. Başka da zaten şüphelenebileceğiniz tarzda bir kelime bu soruda yoktur. 32. sorumuzda Hacivat ve Karagöz arasında geçen diyalogla ilgilidir. Yukarıdaki metin incelendiğinde aşağıdakilerden hangisi söylenebilir demiş. A seçeneğinde demiş ki Hacivat konuşmasında toplam 2 tane fiilimsi kullanmıştır. Bakalım Hacivat'ın konuşmalarına. Hoş geldin sevgili Karagöz'üm. Burada herhangi bir fiilimsi yoktur. Nereden gelip nereye gidiyorsun bakalım demiş. Nereden gelip ıp ip zarf fiil ekidir. O zaman iki tane değil bir tane kullanmış demesi gerekirdi. A seçeneği yanlış. B'ye bakıyorum. Karagöz konuşmasında toplam 3 tane fiilimsi kullanmıştır. Bakalım Karagöz'e. Hoş bulduk kel kafalı kara üzüm. Burada fiilimsi yok. Bir yere gitmiyorum. Oğlumla kaç saattir ders çalıştık. Biraz gezeyim dedim. Burada hiç fiilimsi yok. Yani Karagöz 3 taneyi bırak bir tane bile fiilimsi kullanmamış cümlelerinde. Gezeyime dikkat edin. Burada gezmek fiil kökenidir. EA istek kipidir. Yim de birinci tekil kişi ekidir. Bunlar dediğim gibi kip ve kişi ekleri 7. sınıf konusudur. Eğer bu konuyu bilmiyorsanız tekrardan 7. sınıf Türkçe konularına bakmanızı öneriyorum. C'ye bakıyorum. Hacivat'ın ilk cümlesinde fiilimsi vardır diyor. Hacivat'ın ilk cümlesi hoş geldin sevgili Karagöz'üm. Bu cümlede bir fiilimsi olmadığını zaten söylemiştik. D'ye bakalım. Hacivat zarf fiil kullanmıştır diyor. Evet, ıp ip zarf fiil ekiydi gelip kelimesindeki. O zaman D seçeneği doğrudur.
33. sorumuzda da bir kutucuk vermiş. Bu kutucukta bir bilgi vermiş. O bilgiyi okuyalım. Sıfat fiillerden sonra gelmesi gereken isimler bazen düşer. Bu durumda sıfat fiiller atlaşır. Bu konu çok önemli. Soru bankaları bu tarz soruları çok seviyorlar. Sınavda da gelme olasılığı olan sorulardan bir tanesidir. Buna göre aşağıdaki cümlelerden hangisinde sıfat fiil isimle birlikte kullanılmamıştır? Yani atlaşmış sıfat vardır diye sormak istiyor. Biz şimdi normalde sıfat fiil bulduğumuz kelimelerde arkasından tamlama oluşturuyordu. Hangi veya nasıl sorularına cevap vererek. Burada diyor ki sıfat fiil eki olacak ama bir tamlama olmasın. Arkasından herhangi bir isim gelmesin demek istiyor aslında. Ona göre bakalım. A demiş ki dün okuduğum hikaye, okuduğum hikaye, hangi hikaye? Okuduğum hikaye diyorum ve tamlama bak iki kelimeden oluşuyor, dikkat et. Ama atlaşmış sıfat dediği tek kelimeden oluşur. B'ye bak, söylediğin şarkıyı daha önce duymadım. Hangi şarkı? Söylediğin şarkı diyebiliyorum. Yine dikkat et, iki kelimeden oluşuyor. Yani bir tamlamadır. Bu da olmaz. C'ye bak, terk edilmiş karanlık bir şehir haline gelmiş burası. Nasıl şehir? Terk edilmiş şehir diyebiliyorum. Yine birden fazla kelimeden oluşmuş ama atlaşmış sıfat tek kelimeden oluşacak. D'ye bakıyorum. Yaşadıklarımı küçük bir deftere not etmeyi severim. Burada şimdi sıfat fiil eki alan kelime hangisi? Yaşadıklarımı. Dık dik ekini almış. Yaşadıklarımı tek kelime mi? Evet, tek kelime. Arkasından herhangi bir isimle tamlama oluşturmamış. Dikkat edin. Yaşadığım şeyleri deseydi evet tamlama oluşturmuş olurdu. Ama dikkat edin burada tek kelime halinde. O yüzden doğru cevap D'dir. 34. sorumuz. Bazı sıfat fiil ekleri ile başka ekler benzerlik gösterebilir. Mış eki duyulan geçmiş zaman eki olarak ya da sıfat fiil eki olarak kullanılabilir. Bu karışıklığı yaşamamak için sözcüğe getirilen mış ekinin cümlede sıfat oluşturup oluşturmadığına dikkat edilmelidir demiş. Evet, biz bazı sıfat fiil eklerini başka eklerle karıştırabiliyorduk. Bunlardan bir tanesi de mezmazdı. Geniş zamanlı olumsuz olabiliyordu. Bir de mış miş var. Daha başka ekler de var. Bakalım soruya. Buna göre aşağıdaki cümlelerden hangisinde geçmiş sözcüğü sıfat fiil görevinde kullanılmamıştır diyor. Bakalım şimdi A seçeneğine. Geçmiş günler peşimi bırakmıyor. Hangi günler geçmiş günler diyebiliyorum. Yani sıfat tamlaması oluşturduysa %100 sıfat fiil ekidir. A'yı ele. B'ye bak. Geçmiş aylarda tutulan raporlara bakınız. Hangi aylar? Geçmiş aylar diyebiliyorum. Yine sıfat tamlaması oluşturdu. B'yi de ele. C'ye bak. Geçmiş hatıraları silen bir zaman dilimidir. Burada şimdi geçmiş daha önce yaşanan şeylerin ismi haline gelmiş. Arkasından herhangi bir tamlama gelerek onu sıfat tamlamasına da dönüştürmemiş. O yüzden doğru cevap C olacak.
D'ye bak. Geçmiş zaman konusunu öğrendik. Hangi zaman geçmiş zaman diyebiliyorum. O yüzden doğru cevap C olacak. Bir de şuna dikkat edin. C seçeneğinde geçmiş kelimesinden sonra virgül gelmiş bakın. Zaten araya virgül girdiyse bu tamlama oluşturamaz. Tamlamalar arasında zaten virgül konulmaz. Buradan bile sorunun cevabının aslında C olduğu gayet açıktır. Ama siz yine de bu tip sorulara dikkat edin diyorum. 35. soru, aşağıdaki atasözlerinin hangisinde zarf fiil kullanılmıştır? Zarf fiil eklerini tekrar hatırlayalım. Kenyalı Asiye inci ipi araklamadan gittiğinde oldukça madan, meden, maksızın, meksizin, e, e, a, a gibi eklerimizdi. A'ya bakalım. Ecel geldi cihana baş ağrısı bahane. Burada bir fiilimsi yok. B'ye bak, üzüm üzüme baka baka kararır. Baka bakadaki A, A arka arkaya iki tane geldiği için doğru cevap B'dir. C'ye bakalım. Davulun sesi uzaktan hoş gelir. Herhangi bir fiilimsi yoktur. D'de meyve veren ağaç taşlanır. Evet, verendeki en an sıfat fiil ekidir ama bana onu sormuyor. Bana zarf fiili sorduğu için doğru cevap B'dir. 36. sorumuzda 4 tane öğrenci var ve bu öğrencilerimizin kurduğu cümleler var. Okuyalım o zaman. 8 Ö sınıfı fiilimsileri işledikten sonra konuyla ilgili etkinlik yapmışlardır. Bu etkinlikte 4 öğrenci ayağa kalkmış ve tahtaya birer tane cümle yazmıştır. Cümlesinde en fazla fiilimsi bulunduran öğrenci kazanmış sayılıp artı almıştır. Buna göre aşağıdaki öğrencilerden hangisi artıyı almıştır diye soruyor. Yücel'in cümlesine bakalım. Uzun yol şoförlüğü yapan amcam Gaziantep'ten İzmir'e dönerken kaza yapmış. Yapanda en an var 1, dönerken de ken var. Zarf fiil eki, 2 tane fiilimsi kullanmış Yücel. Umutcan'ın cümlesine bakalım. Üstünü örter örtmez açıyorsun. Örter örtmez er ve mez ekleri bir araya geldiğinde zarf fiil eki oluşturur. Burada iki tane kelime var ama bir tane fiilimsi vardır diyeceğiz. Çünkü er ve mez birlikte kabul edilen eklerdir. Umutcan o zaman bir tane kullanmış. Ali'ye bakalım. Antalya'dan dönen turistler, dönen en an var. Tekrar gelecekleri günün hayalini kurmaya başladı. Ecek acak var. Tekrar gelecekleri diyor. O zaman bunu da alalım. 2 oldu. Kurmaya da MMA var. 3 oldu. O zaman şu an Ali önde. Muhammed'in cümlesine bakalım. Kendisine saygısı olan kişiler an en sıfat fiil eki tavırlarına dikkat etmesini bilirler. Etmesindeki MMA var. 2 tane. O zaman doğru cevap Ali olacak. Çünkü 3 tane fiilimsi kullanmış diyoruz. 37. soruda yine farklı tipte bir sorudur. Bu tarz sorulara da alışkın olmanız sizin için avantajlı olacaktır. Bakalım bu soruya. 8O sınıfı Bil ve Fethet isimli oyunu fiilimsi konusunu uyarlayarak bir oyun oynamaktadır.
Bu oyun 3 kişiyle oynanmakta ve kişiler kurdukları cümledeki fiilimsi sayısı kadar yer kazanmaktadır. Üçer cümle kuran öğrenciler aşağıda verilmiştir diyor. Şimdi kim kaç tane fiilimsi kullandıysa o kadar bölgenin sahibi oluyor. Esra'nın cümlelerine bakalım o zaman. Tıkanan boğazından bu birkaç kelime zor çıktı. Tıkanan boğaz, an, en bir tane kullandı bile. İkiye bakıyorum. Yapacağı sistemlerin farkındayım. Hangi sistemler? Yapacağı sistemler. Acak ecek yine burada kullanmış. İki tane kullandı Esra. Üçüncü cümlesine bakalım. Bu onun hatası değildi. Bu cümlede hepsi isim kökenlidir. Fiilimsi yok. O zaman Esra iki tane fiilimsi kullanarak iki tane bölgenin sahibi olmuş demektir. Burada da iki bölgeyi temsil eden renk yeşildir. O zaman Esra yeşil bölgelerin sahibidir diyorum. Şimdi Mahmut ve Elif Eylül'e bakalım. Mahmut markete giderken cüzdanını düşüren bir adam gördüm. Giderken ken zarf fiil eki, düşüren en an sıfat fiil eki. Birinci cümlesinde iki tane kullandı Mahmut. İkinciye bakalım. Gelecek günler görmeyi bilen kişiye güzel şeyler gösteriyor. Gelecek günler ecek acak bir tane kullandı. Görmeyi mema mağışmak isim fiil eki bir tane daha kullandı. Bilen kişi en an sıfat fiil eki. 3 tane de bu cümlede kullandı diyorum. Şu ana kadar toplamda Mahmut 5 tane fiilimsi kullandı. Üçüncü cümlesine bakalım. Kardeşimle olgunlaşan meyveleri toplamaya gittik. Hangi meyveler? Olgunlaşan meyveler. Sıfat tamlaması oluşturmuş ve an en ekini almış. Toplamayadaki mma var. Yine isim fiil ekidir. Koşaraktaki arak erek de zarf fiil ekidir. 3 tane de burada kullandı. Yani Mahmut toplamda 8 tane fiilimsi kullandı. O zaman 8 tane bölgenin sahibidir demektir. Burada kırmızılara bakalım bir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane. O zaman Mahmut kırmızı bölgelerin sahibidir. Ve kırmızı bölgeler en fazla alanı temsil ediyor gibi gözüküyor. Biz yine de Elif Eylül'ün cümlelerine bakalım. Birinci cümlesine bakalım. Bu oyunu kazanan kişi olmak için elimden gelen her şeyi yapacağım. Kazanan kişide an en eki var. Sıfat fiil eki. Olmakta ma ışmak isim fiil eki var. Daha sonra gelende de en an sıfat fiil eki var. O zaman ilk cümlesinde Elif Eylül 3 tane kullandı. İkinciye bakalım. Kütüphanede ders çalışmak için bütün okul sıraya girmiş. Burada sadece çalışmak kelimesinde mekmak var, isim fiil eki, yani 4 tane oldu. Üçüncüye bakalım. Sınavdan çıkan öğrenciler arkalarına bile bakmadan evlerine gittiler. Çıkan öğrenciler an en sıfat fiil ekidir. Bakmadan da madan meden yine zarf fiil ekidir. O zaman Elif Eylül toplamda bakalım kaç tane kullanmış. 6 tane olması lazım. 2 tane üçüncü cümlede, bir tane ikinci cümlede, 3 tane de diğer cümlede. O zaman Elif Eylül demek ki 1, 2, 3, 4, 5, 6 mavi bölgelerin sahibidir. Bize en fazla bölgeyi fethedeni sorduğu için doğru cevap Mahmut kırmızı bölge olmalıdır.
38. sorumuzla devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde okuma kelimesi fiilimsi olarak kullanılmıştır? Şimdi burada MMA ekini gördüğümüz zaman şüphelenmemiz gerekiyor. Çünkü MMA'nın birçok farklı görevi vardır. Nedir bu görevler? MMA olumsuzluk eki olabilir. Onun dışında kalıcı isim oluşturabilir. Yine dondurma, ekmek, sarma, danışma, kavurma gibi. Ya hep yemek isimlerini saydık ama bu şekilde kalıcı isimler oluşturabilir. Bakalım o zaman A seçeneğine baban gibi okuma sen de demiş. Oku olumlusuyken okuma burada olumsuzluk olarak kullanılmış. O zaman A'yı alamam. B'ye bakalım. Günde en az yarım saat kitap okumayı dene. Bak burada herhangi bir olumsuzluk oluşturmuyor. Okumamayı deseydi evet olumsuzluk olurdu ama okumayı dene diyorsa burada herhangi bir sıkıntı yok. Kalıcı isim de oluşturmamış. O zaman doğru cevap B'dir. C'ye bakalım. Kağıda yazdıklarımı sakın okuma diyor bak. Oku olumlusuyken okuma burada olumsuzluk olarak kullanılmış. D'ye bak, bana maval okuma. Yine oku olumlusuyken okuma olumsuzluk olarak kullanılmış. O yüzden doğru cevap B'dir diyorum. 39. soruyla devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde fiilimsi cümlenin ögelerinden zarfı oluşturmamaktadır diyor. A seçeneğine bakalım. Sen giderken biz dönüyorduk o yolları. Fiilimsileri bulacağım şu an sadece. Giderken ken zarf fiil eki. B'ye bakıyorum. Derdini anlata anlata bitiremedi. Anlata anlata iki tane AA arka arkaya almış. O zaman bu da zarf fiil eki. C'ye bakıyorum. Bilip bilmeden konuşmayın. Bilip bilmeden ikisinde de zarf fiil eki var. Yani A, B, C seçeneklerinde zarf fiil ekleri var. D'ye bakıyorum. O güzel sözlerle insanları etkilemeyebilirdi. Etkilemeyi burada isim fiil eki var. O zaman zaten doğru seçenek ortaya çıktı. A, B, C, D, A, B, C seçeneklerinde aynı şey varsa, D'de farklı bir şey varsa o zaman doğru cevap D'dir. Bunun mantıklı açıklamasını da şu şekilde yapıyoruz. İsim fiil ekleri geldiği kelimeyi isim yapar. Sıfat fiil ekleri geldiği kelimeyi sıfat yapar. Zarf fiil ekleri geldiği kelimeyi zarf yapar. O zaman A, B, C'de zaten zarf fiil eklerini aldığı için zarf oluşturur. Ama isim fiil eki alan bir kelime zaten zarfı oluşturamaz. O yüzden doğru cevap D'dir deyip geçiyorum. Tabii uzun yolla çözmek istersek yüklemi buluruz. Yükleme sorularını sorarız. O şekilde de bulabiliriz ama bu benim verdiğim bilgiyle daha kısa sürede soruyu çözebilirsiniz. Bu videonun son sorusuyla devam edelim. Fiilimsileri çekimli fiillerden ayıran özellikler vardır. Örneğin fiilimsiler kip ve kişi ekleri alamazlar. Daha önceki çözdüğüm sorularda bu bilgiyi zaten defalarca söyledim. Hatta kip eklerinden yoru çok kullandığını da söylemiştik.
Bu bilgiye göre aşağıdaki altı çizili kelimelerden hangisi fiilimsi olamaz demiş. A seçeneği seni görmeyeli uzun zaman olmuş. Görmeyeli. Bak alı eli ekine dikkat edin. Fazla dikkat çeken bir ek değildir. Ama zarf fiil eklerindendir. Ken, yalı, asiye diyoruz ya. Ken, alı, eli, asiye. Oradaki eliyi alıyorum zarf fiil eki olarak. A'yı eledim. B'ye bak, onu görünce kendimden geçmiştim. Görünce, ınca, ince zarf fiil eki ele. C'ye bak, koşarken neredeyse ciğeri çıkacaktı. Ken yine zarf fiil ekidir, ele. D'ye bak, uzaktan eğitim alan öğrenciler okulu özlemiş. Özlemiş, mış, miş demiştik ki duyulan geçmiş zaman eki de olabilir, sıfat fiil eki de olabilir. Arkasından bir isim alıp onu tamamlıyorsa sıfat fiil eki olabilir demiştik. Ama burada zaten son kelime arkasından bir kelime de alamaz. O zaman burada duyulan geçmiş zaman olarak kullanılmış, sıfat fiil eki olarak kullanılmamış. Doğru cevap D'dir diyorum. Ve videoyu burada tamamlıyoruz. Siz de soru çözümlerinize devam edin ve fiilimsiler konusunu bitirin diyorum. Zor bir konu değildir. Çıkacak soruları rahatlıkla çözebilirsiniz. Yeter ki fiilimsi eklerini bilin ve kip ve kişi eklerini tekrar edin diyorum. Bunu yaparak fiilimsi soruların hepsini çözebileceğinize inanıyorum. Başarılar diliyorum.